Oh be Tombiş be. Sonunda vallahi tatil bitti.
Uy, uy, Göğe amca çok yoruldum ya, çok yoruldum. Hey, bir de uykum geldi.
Evet Tombiş ya, benim de çok uykum geldi. Hadi gel eve gidelim, uyuyalım seninle.
Hey, hadi gidelim bakalım.
Ha? Tombiş? Bunlar da ne böyle?
Ana, Göğe amca bu ne ne lan böyle, bunu kim yaptı?
Aa, Tombiş bizim evimize birisi mi girdi yoksa? Tombiş şuna bak. Ayak izi var burada Tombiş.
Ana, Göğe amca eve biri hırsız girmiş galiba, kapıya şuran hırsız.
Dur dur Tombiş dur. Aa, Tombiş içeri gel. Şuna bak Tombiş. Biz yokken evde birisi girmiş eve. Bu ne ya? Gürol, kalp, soru işareti. Duvarlarda kalpler var. Burada ne yazıyor? Seni seviyorum. Aşkım. Öpücük falan koymuş. Sen benimsin. Tombiş bunlar ne?
Bu ne Göğe amca, eve birisi girmiş, birisi girmiş, olamaz. Hırsız mı girdi yoksa?
Tombiş bu hırsız değil. Hırsız gelip niye bana kalp koysun ki buraya? Bu ne böyle ya? Burada gülücük falan var. Tombiş ben korkmaya başladım biliyor musun?
Göğe amca ben de korkuyorum, buna neyse fotoğrafını çekelim. Ondan sonra polise gidelim. Polis Ahmet abi bize yardım edebilir.
Evet Tombiş doğru söylüyorsun. Polis Ahmet abi bize yardım edebilir. Dur. Bunun hepsinin fotoğrafını çekeceğim delil olarak. Abi bu hangi manyak ki acaba geldi evime benim böyle girdice girdi. Şu dur şunların fotoğrafını çekeyim. Şuna bak abi, gerçekten de çok kötü, çok korkunç yani. Dur şu bakayım, çektim mi güzelce? Tamam. Güzel, hepsi gözüküyor. Bir de şunları da çekelim bakalım şöyle. Tamam, bunu da çektim. Bir de şöyle kalpleri de çekeyim. Abi bu ne böyle? Acaba bunu kim yaptı arkadaşlar? Anlamadım valla. Tamam, bunu da çektim. Bir de şunu da çekelim bakalım bir şöyle. Şöyle hadi çekelim şunu da. Tamamdır, bunu da çektim.
Göğe amca acaba diğer odalarda da var mıydı? Gidip bakalım o neydi?
Aa evet Tomuş doğru söylüyorsun. Gel bakalım diğer odalara da bakalım. Gel senin odana bakalım. Senin odanda bir şey gözükmüyor Tomuş şu anda. Bir şey yok burada. Gel. Bir de benim odama bakalım şöyle. Aa! Tomuş burada biri var. Tomuş hey dur bakalım Tommy. Hey dur lan. Dur dedim sana. Tomuş gördün mü?
Unay! Bir tane kızdı, o kızdı.
Evet Tomuş gördüm kız. Kız kaçtı gitti. Kız kaçtı gitti Tomuş. Tomuş çabuk gel. Yakalamamız lazım onu. Evimize giren kişiyi bulduk. Evimize giren kişiyi bulduk. Neredesin? Neredesin? Tombiş kaçtı gitti Tombiş, kaçırdık onu.
Oğlum ya Göğe amca keşke koşsaydık.
Oğlum koştum yakalayamadım, ne bileyim yani. Demek ki evimize giren bir tane kızmış Tombiş. Tamam neyse. Bütün her şeyin fotoğrafını çektim. Hadi gidelim bakalım. Komiser Ahmet abinin yanına gidelim. O bize yardım edebilir. Bir de şöyle bir fotoğrafını çekelim. Tamamdır. Buranın da fotoğrafını çektik. Evimize birisinin girdi belli olsun. Hadi yürü bakalım Tombiş. Umarım bize yardım eder.
Göğe amca benim bir sopaydım. Eğer bir sorsa kafasına şak diye vurayım valla.
<laughs> Merak etme Tombiş, bak bende silah var. Eğer bir şey olursa direkt vururum onu, tamam mı? Hadi gidelim bakalım. Ahmet abi umarım bize yardım eder. Hadi gel bakalım Tombiş. Ahmet abinin karakoluna girelim. Ahmet abi. Ahmet abi.
He? Kardeşim sizin burada ne işiniz var?
Ahmet abi başımıza çok kötü olaylar geldi. Çabuk bu fotoğrafları senin bakmanı istiyorum. Çok acil bir şekilde.
Bir dakika bakayım fotoğraflara. He? Bunlar da ne kardeşim böyle?
Ahmet abi biliyorsun biz Tombiş'le birlikte tatil dedik. Eve geldik. Eve geldiğimizde bir anda evimize birisi girmiş gizlice. Sonra duvarlarda kalpler falan vardı. Ondan sonra Gürol falan yazıyor duvarlarda. Yani orada fotoğraflarda görmüşsündür.
Evet, fotoğraflarda kalpler var. Ondan sonra duvarlarda seni seviyorum falan var. Ee, peki bu nasıl oldu?
Ben de anlamadım Ahmet abi. Ve şunu da söyleyeyim sana. Odaya gittiğimde bir anda bir tane kız gördüm. Ve sonra camdan kaçtı gitti.
Ne? Evinize bir kız mı girmiş yani? Bunu yapan bir kız mıymış?
Evet Ahmet abi. Büyük ihtimalle bana aşık olan birisi.
Hmm, anladım. O zaman onu yakalamamız lazım.
Aynen öyle Ahmet abi. Biz de o yüzden geldik işte buraya. Nasıl yapabiliriz? Ve yardım etmen gerekiyor. Bu çok korkunç bir durum gerçekten.
Tamam, merak etmeyin. Şimdi size bir taktik vereceğim kardeşim. Evinize gidin hemen derhal. Ondan sonra evin her yerine gizli kameralar yerleştirin. Elbet bu şekilde o kişiyi yakalayabiliriz.
Evet Ahmet abi doğru söylüyorsun. Tomuş sence mantıklı mı?
Bence mantıklı Göğe amca, da gidelim bakalım.
Evet doğru söylüyorsun, hadi gidelim. Acaba bunu bize yapan kim? Kim uğraşıyor bizimle?
Göğe amca bak burada bir tane sandık var sandık.
Ne? Sandık mı? Bir dakika ya, biz daha demin gelirken var mıydı o Tomuş o sandık? Ahmet abi umarım bize yardım eder. Hadi gel bakalım Tomuş.
Hayır hayır yoktu Göğe amca. Yoktu burada bir tane sandık.
Allah Allah. E bunu buraya kim koydu ki acaba? Aa! Tomuş orada! Tomuş orada! Tomuş orada kaçıyor! Kaçıyor! Gel lan buraya! Buraya gel! Buraya gel çabuk!
Bu ne Göğe amca, kızacağım onu, önüne çıktım önüne çıktım. Ha, yok burada Göğe amca, bulamadım.
Ya yine kaçtı gitti bu kişi, yine kaçtı gitti. Tombiş mavi saçları vardı biliyor musun kızın?
Bu ne ya, valla bu bizi sapık mıdır nedir Göğe amca, bizim arkamızı peşimizi takip ediyor bizi.
Evet vallahi bizi takip ediyor Tombiş. Dur sandığa bakalım neler varmış. Bu ne ya? Burada bir tane resim var Tombiş. Aa, Tombiş burada bir tane resimde pembe bir ev var. Ve tahtadan bir ev var. Bir dakika. Ben bu evi biliyorum. Bu evi biliyorum Tombiş.
Göğe amca bana versene ismi.
Al al al. Bak bakayım resme.
Hani bakayım. Ana evet ben de biliyorum şu arkadaki ev.
Evet Tombiş bu ev bu ev. O evin fotoğrafı. Tombiş kesin o kız yakaladık bu sefer Tombiş, kesin o kız bu evin içinde, sana söyleyeyim.
Anne öyle. Göğe amca ben de sopamı aldım. Senin silahına ne olur ne olmaz.
Evet Tombiş tamamdır. O zaman ben silahımı elime aldım. Hadi gel bakalım. Gidelim evin içini inceleyelim.
Bu ne her an önümüze çıkabilir. Çıkar çıkamaz seni pat diye vuracağım.
<laughs> Hadi gel bakalım Tombiş. Bakalım şöyle. İçeride birisi var mı? İçeride kimse görünmüyor Tombiş. Sen bakıyor musun?
Ben de bakıyorum da burada kimse görünmüyor. Kapı kilitli mi acaba? Baksana bir.
Evet dur bir dakika kapıya bakayım şöyle. Hmm. Ah, Tombiş kapı açıldı.
Ana kapı açıldı. Hadi girelim bakalım içeri.
Gel gel. Bakalım şöyle silahımı çekeyim de ne olur ne olmaz. Abi burada duvarlarda kalpler var. Tombiş şuna bak.
Önce şuna bak, burada Gürol yazıyor, bir de kalp var.
Evet Tombiş Gürol yazıyor ve kalp var burada. Abi burada da var. Abi bu kişi kim ya? Anlamadım. Bu benim manyağım sapım herhalde. Aşığım bana bu.
Aa, başım, başım çok kötü ağrıyor. <coughs> Ah, ah, Tombiş, Tombiş, Tombiş neredesin? Tombiş, Tombiş neredesin? Tombiş. Abi Tombiş nerede? Bu ne? Burada bir tane kitap var. Bir dakika, kitapta ne yazıyor? Aa, başım da çok kötü ağrıyor. Başıma birisi vurmuş sanki. Çok kötü ağrıyor başım. Kitapta ne yazıyor? Merhaba sevgilim. Sana sevgilim diyorum. Çünkü yakında sen benim olacaksın. Seni seviyorum. Sen benimsin, benim. Ve merak etme, Tombiş yanımda güvende. Aha. Hayır abi, olamaz. Benim, benim sapım. Beni ka- Tombiş'i kaçırmış. Olamaz, Tombiş'i kaçırmış. Abi ya, of ya, bana aşık olan kız Tombiş'i kaçırmış. Tombiş'i kaçırmış ya. Benim Tombiş'i bulmam lazım. Nasıl bulacağım? Bir dakika, silahımı çekeyim. Buranın üst katı varmış. Üst kata çıkalım. Belki bir şeyleri bulabilirim. Tombiş. Tombiş. Orada birisi var mı? Hey. Bir tane kapı var. Umarım birisi yoktur içeride. Tombiş. Ha? Burası bomboş. Bakalım burada bir şeyler var mı? Yok. Aa, bir tane sandık var abi. Sandık var. Aa, bir dakika, sandıkta üç tane resim var. Bunlardan alalım bakalım şöyle hepsini. Hepsine teker teker bakacağım. Burada bir tane pembe bir araba var. Galiba bu pembe araba o kızın arabası olması lazım. Bu neymiş? Burası köy. Şehrin dışındaki köy burası. Bir dakika. Bu kız. O kız. Kızın fotoğrafı bu. Bu kızın fotoğrafı. Evet. Gördüğüm kız. Mavi kıyafetleri vardı. Mavi bir tane kurdelesi vardı. Evet, gördüğüm kadarıyla bu kızdı. Bir dakika. Tombiş'i bu fotoğraflar sayesinde bulabiliriz. İşte bu. Çok güzel. Tamam. E, şimdi bir tane pembe araba ve bir tane köy. Bu köyde şehrin dışındaki köy. Eğer şehrin dışına gidersem köye doğru belki Tombiş'in ipuçlarını bulabilirim. Tamam, güzel. Elimizde üç tane ipucu var. Hadi gidelim bakalım. Hemen hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Tombiş'in başına kötü bir şeyler gelmiş olabilir. Hemen şehrin dışındaki köye gitmem lazım. Hemen. Evet, burada bir tane bisiklet var abi. Bisikletle gidebilirim hızlı bir şekilde. Çabuk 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 çabuk. İnşallah Tombiş'in başına bir şey gelmemiştir. İnşallah. Hadi gidelim bakalım şöyle. Nereye gösteriyordu? Şehrin dışındaki köy. O yüzden şehrin dışına çıkmamız lazım abi. Hemen gidelim bakalım şöyle. Of Tombiş'im benim. Of Tombiş'im ya. Aa, bir dakika. Bu, bu pembe araba. Fotoğraftaki pembe araba. Evet. Evin önünde çekilmiş. Bakayım. Evet, evde bu ev. Evde bu ev. Galiba bu kız bu evde yaşıyor. Gizlice gidip bakayım. Belki içeridedir. Şöyle silahımı da çekeyim de ne olur ne olmaz abi. Hadi gidelim bakalım şöyle. Bir dakika, içeride birisi var gibi. Hemen gitmem lazım şuraya. Bakayım. Abi evet, o kız, o kız, o kız. Evet, o kız. Bakayım şöyle, evet. Mavi kurdelesi var ve mavi kıyafeti var ve mavi bir tane şortu var. Evet, o kız. O kızı gidip etkisiz hale getirmem lazım. Büyük ihtimalle Tombiş de bu evde olması lazım. Tombiş de kesin bu evde.
Çıkar beni buradan, çıkar beni diyorum. Kes sesini. Sesini kes Tombiş. <laughs>
Abi evet, Tombiş içeride arkadaşlar. Tombiş içeride, Tombiş'i buldum. Ah, yukarı yukarı bakıyor, yukarı bakıyor. Tombiş yukarı katta. Hemen içeri gireceğim ve şimdi kızı etkisiz hale getireceğim. Abi çok korkunç, gerçekten çok korkunç.
Çıkar beni diyorum, çıkar beni.
Abi Tombiş Allah bilir neler yaptı, neler yaptı Tombiş'i. İçeri gireceğim o zaman üç deyince. Bir, iki, üç. Ellerini havaya kaldır, ellerini havaya kaldır.
Ha, olamaz. Sen Gürol, aşkım benim, beni nasıl buldun? Göğe amca çıkar beni.
Seni pislik. Sen, sen nasıl bir insansın be? Evime gizli girmişsin, her yere kalpler koymuşsun ve Tombiş'i kaçırdın, farkında mısın sen?
Evet, Tombiş'i kaçırdım. Çünkü sen benimsin. Sen kimseyi sevmeyeceksin. Sadece beni seveceksin. Sana aşığım. Gel buraya, seni öldüreceğim.
Aa, git buradan, git buradan. Al bakayım sana, al bakayım, al bakayım. Aa, öl bakayım, hadi. Aa, hadi öl artık, öl artık.
Aa!
Ah, tamamdır. Bunu öldürdüm, öldürdüm bunu.
Göğe amca iyi misin Göğe amca?
Ha, Tombiş, Tombiş yukarıda, Tombiş yukarıda. Tombiş, Tombiş.
Göğe amca çabuk kapıyı aç, kapı kilitli.
Tamam Tombiş, merak etme, kapıyı açacağım. Anahtarı bulmam gerekiyor ilk önce, tamam mı? Bir dakika, anahtar. Anahtar nerede olabilir? Anahtar nerede olabilir abi? Anahtar nerede olabilir? Çabuk hemen anahtarı bulmam lazım. Şöyle dolaplara bakayım. Burada yok, burada yok. Burada yok, burada yok, burada yok. Abi anahtar nerede o zaman? Burada da yok. Çekmecelerde de yok. Buzdolabına bakayım, buzdolabında da yok. Of, anahtar nerede olabilir? Nerede olabilir?
Göğe amca çabuk anahtarı bul.
Tamam bulacağım Tombiş, merak etme. Şöyle kapıyı açayım bakayım. Burada bir tane sandık var. Aha buldum abi, anahtarı buldum, anahtarı buldum, anahtarı buldum, işte bu. Çabuk açayım bakayım şöyle kapıyı. Tombiş!
Göğe amca sonunda beni kurtardın. Manyak. Senin kafanı vurdu, sonra beni kaçırdı biliyor musun?
Tombiş'im hadi gel bakalım, hemen bu evden kaçmamız lazım, çabuk.
Göğe amca peki kız nerede? Kızı ne yaptın?
Bilmiyorum Tombiş, onu öldürdüm. İşini bitirdim onu, merak etme. Hadi çabuk, hem buradan uzaklaşmamız lazım. Olan bitenleri polis komiser Ahmet abiye anlatmamız lazım. Çabuk koş.